Yapılacak. Üçüncü köprü yapılacak. Karşı mı çıkacaksın?
Hiç çıkmıyorum ama plansız programsız olmaz.
Ne ne öyle? E plan?
Master plan, formasyon denetçiler, gruplar, komisyonlar hepsi denetleyecek ondan sonra.
Plansız. Master plan. Gruplar. Komisyon. Ne kadar komisyon alıyorsun? Ne kadar komisyon alıyorsun?
Ben, ben komisyon almam.
Üçüncü köprünün yapılmamasından ne kadar komisyon alıyorsun?
İki kolye, iki kolye, iki Japon incileri, istiridyelerle.
Komisyon alıyorsun bak. İki lafından biri komisyon. Dikkatini çek. Pes artık. Vallahi pes. Vallahi pes.
Sana da pes.
Sana pes.
Ben Sadabat sandallarını istiyorum.
E çünkü kendini kraliçe gibi konumlandırmandan dolayı.
Sen nesin?
Bir dakika. Ben sana... Ben... Ay, affedersin benim ne olduğum altında yazılı.
Doçent.
Burada yazıyor bak.
Pure, pure, evvel.
Hayır. Doçent Doktor Sinan C. Sinan Sarıoğlu diyor.
Evet, diyor.
Değil mi? Demiyor mu?
Nerede okudun sen?
Ben mi?
Evet, doçent.
Azerbaycan'da okudum.
Ha tamam, çok güzel.
Evet.
Belli. Belli.
Eğitimimi orada tamamladım. He onu küçüm, küçümseme Azerbaycan'ı.
Azerbaycan'da köprü mü var?
Hazar, Hazar kıyısında kocaman bir enstitüde okudum ben.
Azerbaycan'da köprü mü var?
Hem de kapalı on yaşından beri yatılıyım.
Köprü var mı orada? Köprü var mı orada?
Var tabi.
Yok. Köprü yok Azerbaycan'da.
Peki. Ya orada orada boğaz da yok. Şimdi ben yani coğrafya konuşmayalım.
Aa, sadece Boğaz'da mı?
Coğrafya konuşmayalım.
San Francisco'da Boğaz mı var?
Coğrafya konuşmayalım.
<laughs> San Francisco'da Boğaz mı var?
San Francisco'da sen bana şunun cevabını ver. Köprü kaç tane ayaktan oluşur?
İki.
Yuh!
<laughs> Bak herkes görüyor, duyuyor ve sana bunu bile bilmiyorsun.
Yuh! Vah vah Ayşem vah! Vah Ayşem vah!
Azerbaycan'da bunu bile öğretmemişler sana.
Vah Ayşem vah! İki ayak diyor köprü.
Vah! Koca doçent!
Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada kaç etti? Dört. Yuh! Yani, uh yani ya!
Ben vapurla geleceğim.
Ya tamam köprü yapılmaz tamam.
Peki.
Tamam yapılmaz.
Hadi yapılsın ya.
Aman yok yok. Yok kardeşim tamam yap.
Yapılsın ya. Ben senin gibi düşünmeye başladım.
Ya yok beni kanser ettin burada sen konuşa konuşa. Çene, bir çene ya. Yok tamam köprü yapılmaz tamam git. Fahrettin de geri gelsin. Ben seninle mücadele edemiyorum. Yapılmasın köprü tamam. Tamam yapılmasın. Tamam. Yapılmasın.
Yapılsın.
Yap, tamam yapılmasın.
Senin güzel gönlün ne istiyorsa olsun.
Yok.
Yapılsın. <laughs>
Yok. Tamam yapılmasın ya.
Hadi yapılsın ya.
Hala başa döndün.
Bırak yapılsın.
Bana bir olta atıyorsun dönüyorum geri.
Yapılsın, yapılsın.
Gene yapılmasın diye.
Ama bırakın yapılsın.
Ya.
Ama güzel gönlü hoş olsun, yapılsın.
Tık. Mı.
Bir daha da dosyayla kalemle çıkma zaten karşıma.
Yı.
Hemen not alıyor, unutmayayım, unutmayayım. Bak bizde hiçbir şey var mı? Bir şey. Yok bir şey.
İllallah geldi, illallah geldi.